Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane oyun konsolu inceleyeceğim. Laf atmadan hemen başlayacağım. Hemen başlıyorum. Şöyle bir poşetin içinde geldi. Poşeti ortadan ikiye yırttım. Tabii ki de iki tane kalem pille çalışıyormuş. Bildiğim için iki tane hazırlamıştım. No, seni çalıştırmadım. Çalıştırmadan kendini açtı. Ben kapatayım. Bu arada kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bunları videoda söylememe gerek yok yani. Olmayanlar acaba ne yapacaklar? Bak gerçek. Sahte değil he. Gerçek kelepçe bu. Bakalım. Şunu hemen açalım. Allah dur dur. Round okay. Benden söylemesi, ben bunu kesinlikle oynamam. Zaten konsol deyince, oyun konsolu deyince herkesin aklına ne gelir? PlayStation dört, PlayStation üç, PlayStation beş, Xbox o ne?
Ee, çıkar karşınıza değil mi? Ee, Xbox One, Xbox Series X, Xbox Series S falan çıkar karşınıza. Bu ne yani? Bir de bir emektar da var. Ee, bir de Nintendo Switch ya da Lite'ı var onun. Dediğim gibi ben bunu oynamayacağım. Ee, zaten e, diğer videolarımı izleyenler de anlamıştır. Niye? Ben zaten bir tane Nintendo Switch bakmıştım. Buna göre bir tane Nintendo Switch bakmıştım. Zaten bunun ekranı bu kadardı. Ne diyeyim yani, bundan bir tane, yani bunu almak yerine bir tane Nintendo Switch al. Zelda oyna. Mario Maker iki oyna. Ondan sonra inanılmaz Lego inanılmaz aile oyna. Lego Avengers oyna. Lego Movie e, oyna. Ama bunu alırsam hiçbir işini görmez. Çok bir iş görmez ama şimdi ben bundan oynayabilirim, değil mi? Eğlenceli, zaman harcamalık. Kay- kaybettim mi? Hemen bir maça gireyim. Kalbi yok etmeye çalışacağız. Çok güzel bir şey. Top geldi. Top geldi. Geldi. Vurdum. Bum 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 bum. Arkadaşlar bu arada bu konsolu yirmi beşten daha ucuz alanlar var mı? Bence vardır ya. Tabii ki de vardır oğlum. Eskiden bunu biz beş liraya alırdık. Lan yanlış tuşa basmışım, farkında değilim ya.
Dır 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 dır. Niye dırlıyorum acaba? Oyunu beceremiyorum ya. Dediğim gibi konsol bu kadardı. Arada arada farklı oyunlar çıkıyor içinde. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz in bir yazmışlar. Super Mouse yazmışlar. Almaya değer mi? Bence çocuğunuzu eğlendirebileceğiniz bir cihaz. Hemen kutusuna koyayım. Belki kardeşim oynar. Aa. Ha, iki tarafından da açılmış. Ya bu kutunun içinden nasıl geçiyor böyle? Dediğim gibi video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalımda videolarımdan haberdar olmak isterseniz de bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Bir de bir şey diyeceğim. Bu cihazı kullananlar var mı? Aranızda böyle küçükken aldığınız var mı? Ben bunu daha küçüklüğümde de almıştım. Hatta fiyatı on beş liraydı. on beş civarı bir şeydi. Şimdi yirmi beş olmuş. on lira zam gelmiş. Ben ve ben o o yılda, o zamanlarda ben yedi yaşında mı neydim? Çok küçüktüm yani. Hatta altı yaşında bile olabilirim, bilmiyorum. Ee, dediğim gibi görüşürüz arkadaşlar.